Var mı ya? Hoşsun mu baksın sen? Ne bileyim, benim yakınım olan sensin, ben ne bileyim.
Yani bilemedim şu an.
Bacım şimdi ben konuştuğum zaman anlaşılmıyor mu?
Ben senin konuşmadan bahsediyorum.
<laughs> Çok romantik olduk.
Yıllar yıllar geçti.
İmalı imalı olduk.
Gençliğimin kantinisisin Sencer abi her seferinde.
Yapma lan. <laughs>
Story'imde paylaştım Sencer abi seni size düşünemiyorum diye.
Aynen Mustafa. Aynen. O sırada herif çıkıyor abi.
Şa! Şa!
Ama öyle Leyla gibi çıkmayacak. Koşarak çıkacak. Ne devam?
Ben o zaman biraz geride kalacağım.
Budur değil mi abi?
Pardon. Ben geride kalacağım. Efe'yi de göreceğim. Tamam.
Abi çat çat sesinden sonra atılıyor.
Böyle kesmiş.